Ablacığım?
2.
2 lira mı? Bana 1 kilo verir misin fasulye? 1 kilo fasulye alayım.
Bu mu?
Fasulye burada ablacığım. Ondan sonra biraz erik alayım ablacığım. Yarım kilo.
Bunlar çok dikenliymiş ya.
Tamam. Birazcık da biber alayım. Biberler acı mı ablacığım?
Acı.
Çok mu acı ablacığım?
Evet, çok acı.
Tamam, biraz da biber alayım.
Ah.
Armut ne kadar ablacığım?
2.
2 lira mı? 1 kilo da armut alayım. Tamam. Yeter ablacığım onlar. Yumurtan ne kadar ablacığım?
Yumurta 2.
Senin tavuklardan mı çıkıyor bunlar?
Evet, benim tavuklardan çıktı.
Tamam. Ondan da alayım ben.
Aa.
Semizlik ne kadar ablacığım?
2.
O da mı 2 lira? Semizlik kalsın ya. Evde vardı o. Kabak ne kadar?
2.
O da mı 2 lira? Bir tane de kabak alayım ablacığım.
Çok ağır ama.
Ağır değildir abi. Ben alayım mı ablacığım?
Tamam.
Şunu alıyorum abla. Kaç para tuttu?
Poşet yeter mi?
Poşet gerekmez ablacığım. Kaç para ablacığım?
2.
Al ablacığım.
Bunlara?
Al ablacığım. Teşekkür ablacığım. Hakkını helal et abla. Hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Görüşürüz ablacığım.